Merhabalar. Kampana News ekranlarından Anuşa buradan herkese iyi akşamlar diliyorum. Ee, yine çok değerli bir konuğum var. Ee, İbrahim Sediyani. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Fatma Hocam.
Ee, hocam ilk olarak sizi bir tanıyalım kısaca. Ben tanıyorum ama izleyicilerimiz de tanısın. Sonra e, konumuza geçelim. Buyurun.
Öncelikle bizi seyreden başta Türkiye olmak, Türkiye ve Avrupa olmak üzere dünyanın her yerinden kardeşlerimizi selamların en güzeli olan Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Umarım güzel, faydalı bir yayın olur. Ben de siz değerli kardeşlerimden bir şeyler öğrenirim. Ben Almanya'da yaşıyorum.
E, Şehir neresi hocam? Onu da söyleyelim. Belki Almanya'daki dostlarımız merak ederler.
Frankfurt.
Frankfurt, evet.
Frankfurt. Hı. Ee, otuz yıllık gazetecilik, yazarlık hayatım var. on kitabım var. Bunun e, yedisi Türkçe, biri Kürtçe, biri Almanca. Üç hafta önce yayınlandı Almanya'da bir yayın, Alman yayın evinden.
Hayırlı olsun. Harika hocam. Böyle üç dilden kitap yazabilecek kadar e, bir seviye harika yani.
Evet, biri de üç biri de üç dilde zaten.
Ha, biri de üç dilde. Ha, evet, çok ilginç.
Evet, yani bu üç dilde olan şiir kitabı. Türkçe, Kürtçe ve Almanca şiirlerimden oluşan.
Hı hı.
Yani toplam on kitabım var. on iki cilt seyahatnamem var. otuz beş ülke gezerek hazırlanmış on iki cilt seyahatname. Şu an on üçüncüsünü yazmakla meşgulüm. Yeni başladım. Zaten geziden yeni dönmüştüm Ibiza adasına.
Hocam o kitapların her biri bir programlık. İnşallah ara ara sizi misafir eder. O içerikleri de konuşuruz. Ama bu, bu akşam bir tanışma olsun.
Yani her, her biri, her biri tabii bir hikaye. Özellikle bu e, e, sizinle yani en uygun düşecek olan Kadın Peygamberler. E,
Evet, onu başka bir programda konuşmayı istiyorum inşallah. Bu programda değil ama.
ona özel program, özel program gerektirir. Onun dışında dediğim gibi on iki cilt seyahatname var. Şu an on üçüncüsünü yazmakla meşgulüm. Artı şu an e, dinler ve uygarlıklar tarihini kaleme almakla meşgulüm.
Hı hı.
Yani dönüşümlü olarak yazıyorum. Bir ondan yani bu e, bilimsel veriler, e, bilimsel veriler a, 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 arkeolojik bulgular, antik tabletler ve e, tüm kutsal kitaplar ışığında objektif ve gerçek peygamberler tarihini yazıyorum. A- Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed'e kadar. Yalnız bu hani sadece İslami kaynaklar değil.
Hı hı.
Hatta sadece İslami, Hristiyan ve Yahudi de değil.
Hı hı.
Hatta sadece bütün dinler de değil. Bütün dinler artı bilimsel eserler, bilimsel kaynaklar, yani insanlık tarihiyle ilgili antik tabletler, arkeolojik bulgular.
Hı hı. Hı hı.
Bunların hepsi hepsiyle beraber, hepsinin ışığında ki bu yani aslında bir büyük bir ekip işi. Ama ben tek başıma yapmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Üstesinden gelmeye çalışıyorum. Şu ana kadar başarıyla geldim. yetmiş beş bölüm e, yayın bitti. yetmiş altıncı bölümle meşgulüm. Yani dün gece başladım. Bugün pek bir şey yazamayacağım programdan dolayı. Ee, böyle çalışmalar var. Bir yarattığım bir çizgi çizgi karakter var. Guldehun diye Kürtçe. Ee, ilk Kürtçe edebiyatının ilk çizgi çocuk kahramanı, ilk çizgi.
Aa, hocam bunu bilmiyordum. Çok e, güzel bir detay bu. Bir Kürtçe çizgi çocuk kahramanı.
Ee, yani ilk ilk çizgi ilk çizgi çocuk kahramanını e, yaratan kişi olmak da nasip oldu.
Harika. Tebrik ederim. Çok güzel.
dört yaşında e, bir köylü kızının işte köydeki yaramazlıkları, çocuklara doğa sevgisi, çevre sevgisi, yani ekolojik bilinç e, kazandırma şey gibi e, Fatma Hocam, Haydi var ya Haydi.
Hı hı.
Zaten Gölde'de şey diyorlar, Kürtlerin Haydi'si diyorlar.
Evet, evet. Hı hı.
Yani Haydi gibi.
Hocam çok güzel. E, bütün bu detayları ayrı bir birer programda konuşmak isterim.
Yani işte böyle farklı iştigaller içindeyiz.
Harcamamak için çok güzel gerçekten.
Yani farklı iştigaller içindeyiz. Kendimize, e, kendimize benim inandığım tek bir ideoloji var. Yani hayatım boyunca bir tek ideolojiye inandım.
Evet.
O ideoloji de şudur. E, insanlar için en faydalısı insanlara faydalı olandır.
Hı hı.
Bu ideolojiden başka hiçbir ideolojiye iman etmedim. O yüzden hayatım boyunca da hep işte faydalı şeyler elimden geldiğince e, yapmaya çalıştım. E, onunla e, meşgulüm. E, şu an işte bu programda
Hocam çok e, memnun olduk. Bu kadarını ben de bilmiyordum. Gerçekten tebrik ediyorum. Ee, harika yani başarılarınızın da devamını dilerim. Kolaylıklar da dilerim. Tek başına yapılacak işler değil ama e, sanırım biraz mecburiyetten de evet.
çaba diyelim biz bunu. Başarı değil mi? Başarı demeyelim de çaba diyelim. Yani ben başarılı olduğuma inanmıyorum ama çabalıyorum. İşte yani amaç başarıdan ziyade halkıma, ya tabii başta kendi halkıma, Kürt halkına ve Türkiye halkına olmak üzere insanlara faydalı bir şeyler yapmak işte elimden geldiğince. Ee, bu Fatma Hocam.
Evet, çok teşekkürler. Hocam dediğim gibi bütün bu detayları başka programlarda da e, konuşmayı çok isterim.
İnşallah sizi de severek ve beğenerek takip ediyorum Fatma Hocam.
E, e, teşekkür ederim. Birkaç konu hariç. <laughs> O birkaç konu da zaten herkes öyle düşünüyor.
Birkaç birkaç konu hariç.
Herkes birkaç konu hariç dediği konularda.
Birkaç konu hariç.
Eyvallah tabii ki hocam çok.
Ya o ben birkaç konuya girmeyeyim çünkü şey uzar. Biz direkt konuya girelim.
Evet. Yok yok bir gün onlara da gireriz inşallah hocam. Gerçek dostluk öyledir zaten.
İnşallah.
Birbirini pohpohlamak değil yani yapıcı eleştiri e, çok kıymetli bir şeydir.
Aynen, aynen. Yani eleştiri, eleştiri, eleştiri dostluk.
Kesinlikle.
Kesinlikle eyvallah, başım gözüm üstüne her türlü eleştiriniz ama şimdi değil. Çünkü e, bugün bir şey konuşmaya çalışacağım. O yüzden dağıtmak istemiyorum. Direkt bodoslama gireceğim. Bugün Diyanet'i konuşacağız.
Evet.
E, sevgili hocamla e, Türkiye'deki Diyanet yapısının problemleri, e, başka bir Diyanet mümkün mü? Nasıl olabilir? Başka öneriler, sık sık bu tartışmalar yapılıyor. E, sizin de ben önerinizi duymak, eleştirilerinizi duymak istiyorum. Ee, ilk önce hocam Diyanet'e, Diyanet'in en büyük problemlerini ne görüyorsunuz? Oradan başlayalım. Hani bir, iki, üç derseniz hangi konularda acil olarak müdahale edilmesi gereken problemli yerler var? Önce onu bir sorayım size. Daha sonra çözümlere geçelim. Buyurun.
Şimdi Diyanet'in problemleri, problemli yerleri neresi? Ee, bu soruya ben nasıl cevap vereyim? Deveye sormuşlar, how are you? O da demiş fine thanks and you. Yani.
<laughs> Anlaşıldı.
<laughs> Yani şimdi
<laughs>
e, şu var yani şimdi Diyanet tabii e, bizde çok ilginç bir e, dini bir süreç yaşandı bu topraklarda, yani devletler bazında. Yani e, bir yazıda da yazmıştım. Mesela Selçuklular döneminde inanç şu şekilde. E, işte sadece Müslümanlar cennete gidecek. Hristiyanlar, Yahudiler, öbürleri cehenneme gidecek. Cennete gidemeyecek. Sadece Müslümanlar cennete gider. Sonra Osmanlı dönemi geldi. Osmanlı döneminde tabii Müslüman olmak da yetmez cennete gitmek için. İlla Sünni olmak gerekir. İşte Aleviler, Şiiler bunlar cennete gidemez. Sadece Sünniler gider. Sonra Osmanlı yıkıldı, Cumhuriyet kuruldu. Bu cennete gitme kontenjanı şey daha da daraldı. Sünni olmak da yetmiyor yani cennete gitmek için. İlla Hanefi olman gerekir. Yani Diyanet sadece Hanefilik kurumudur. Şimdi e, tabii e, işin esprisi e, yani şimdi üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde Diyanet kuruldu. Neden kuruldu? Laik bir devlette böyle bir şey niye ihtiyaç hasıl oldu? Bütün e, dini kurumlar, e, dini yapılar, yapılar ve yapılaşmalar e, ilga edilirken yeni kurulan Cumhuriyet rejimiyle beraber, ki buna yönelik e, ayaklanmalar, başkaldırılar da var. Tabii bu tarih e, hepimizin malumu. E, fakat hepsi kaldırılırken yerine neden başka bir dini kurum ikame edildi? Bunun sorgulanmasında e, fayda var. Örneğin Diyanet kurulduktan, yani üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde Diyanet İşleri kuruldu ki bizzat Atatürk'ün, Mustafa Kemal Atatürk'ün e, emriyle kuruluyor. E, Diyanet kurulduktan e, on sene sonra e, bin dokuz yüz otuz dört yılında İran Şahı'nın Ankara'ya bir ziyareti var.
Ee, İran Şahı Rıza Pehlevi ile e, Mustafa Kemal Atatürk iki Temmuz bin dokuz yüz otuz dört tarihinde e, Ankara'da bir görüşme yapıyorlar. Bir buçuk saatlik bir özel bir görüşme. Şimdi tabii ikisi de e, şey laik bir devlet, İslam dünyasında, Orta Doğu'nun ortasında iki laik devlet kurmuşlar. E, her ne kadar biri cumhuriyet, biri şahlıksa da sonuçta ikisinin de ortak özelliği e, şey olması, hmm, laik olması. E, Rıza Şah Pehlevi yaptığı şeyleri ballandıra ballandıra anlatıyor Atatürk'e. İşte diyor bu bir buçuk saatlik görüşme esnasında, ki tarihi de veriyorum, iki Temmuz bin dokuz yüz otuz dört. Diyor ki ben diyor İran'da işte okullarda din derslerini kaldırdım. E, camileri kendi hallerime, hallerine terk ettim. Yani ne yaparlarsa yapsınlar, devlet olarak uğraşmıyorum. Cuma yaz namazlarını da yasakladım. E, devleti tamamen e, dinden bağımsız, dinden azade, dinden bağımsız, dinden azade, yani di, e, dinden kurtardım diyor.
Hı hı.
Övünerek anlatıyor. E, Atatürk yanlış yaptın diyor. İktidarını tehlikeye atmışsın diyor. Rıza Pehlevi'ye, Mustafa Kemal. E, diyor ki Atatürk, biz daha akıllıca davrandık. Camileri kendi kontrolümüz altına aldık. İmamlarını bile biz atıyoruz. Cuma'yı yasaklamak yerine kendimiz kılıyoruz. Okullarda din derslerini kaldırmak yerine bu dersleri kendimiz veriyoruz. Böylece e, hem şey oluyor, her şey yolunda sanılıp halktan bir tepki almıyoruz. Hem de dini istediğimiz kalıba sokup topluma öyle sunuyoruz. Nasıl bir din istiyorsak öyle bir din öğretiyoruz.
Hocam bu e, çok affedersiniz, bu kayıtlarda var mı yoksa böyle bir komplo teorisi gibi mi?
Var, var.
Yani konuşma içeriği.
Kayıtlarda var. Bu yani Google'da bir arama yapılarak rahatlıkla ulaşılabilecek bilgiler. Bunları ben e, şeylerimde, e, eserlerimde anlattım. Şey, kaynaklarında galiba şeyde Şeyh Said Kıyamı ile ilgili iki ciltlik kitabında geçiyor. Başka, başka yazarların eserlerine de geçiyor.
Sanırım hocam İslamcılardan en, en büyük itiraz da bu galiba, değil mi? E, affedersiniz bölüyorum ama yani İs- İslamcılardan en büyük itirazım ben dinin resmi e, şeyin altına girmesi olarak görüyorum yani.
Evet, AK Parti'den önce. AK Parti'den önce. AK Parti'den önce. Şimdi en büyük savunucuları oldular. Yani aslında bu e, Yani Diyanet'in bu misyonunu yüklediği ve o yüzden tamamen kaldırılması gerektiği. Şimdi e, fikri aslında İslamcılara ait. Şimdi e, yani genç
Hı hı. Evet, bu da e, mesela böyle bilinmiyor ama aslında koyu İslamcılar Diyanete karşılar.
Evet, şimdi genç nesiller.
E, ilginç bir şekilde kaldırılmasını istiyorlar.
Şimdi, evet, genç nesiller Fatma Hocam, genç nesiller, yani genç nesilden kastım şu, yani hayatı tanımaya başladığından beri e, bir AK Parti iktidarını görmüş olan genç nesiller, çünkü sonuçta yirmi yıldır iktidarda, yani e, on yaşından itibaren e,
Hı hı. Z kuşağı tamamen e, AK Parti iktidarında doğdu.
yani on yaşından itibaren hayatı tanımaya başlasan otuz yaşındaki insanlar yani AK Parti'den başka iktidar görmezler.
Evet.
Şimdi bunlar pek bilmeyebilirler ama ya çünkü sonuçta şu an Diyanet'in en büyük savunucuları İslamcılar.
Hı hı.
Ama şu anda yani Diyanet kalkarsa din kalkacakmış gibi Diyaneti kutsallaştırıp savunanlar aslında iki bin ikiden önce e, Diyanet'in kaldırılması en çok isteyen insanlardı.
Hı hı.
E, İslamcılar yani e, İslamcı kesim. Yani hatta Diyanet
Hocam bu arada e, şunu da hemen unutmadan söyleyeyim. E, biraz Atatürk haklı çıkmış sanki İran'ın bugünkü halini gördüğümüz zaman. E, öyle de bir durum var yani. İran da bizden daha kötü durumda. Hani öyle olsaydı
Zaten, zaten yıkıldı ki. Yani Atatürk diyor iktidarını tehlikeye atmışsın ve yıkıldı da.
ha, yıkıldı, evet doğru. Yıkıldı, daha beter oldu bir de yani.
Yani, yani belki de e, İran'da aynı şekilde akıllı davransaydı, yani e, Türkiye'nin davrandığı gibi e, bu mollalar yetişmeyecekti ve böyle bir devrim de belki olmayacaktı. Şimdi işin o boyutu.
Ya şöyle bir ikilem mi var hocam? Sen e, din adamlarını kontrol etmezsen din adamları seni kontrol eder. Böyle bir ikilem var sanki iktidarla din adamları arasında.
Şimdi Fatma Hocam, e, dine karşı mesela, e, farklı modeller var. Yani işte İran'ın yaptığı gibi e, dini tamamen yasaklamıyor ama sınırlıyor ve devletten tamamen dışarı atıyor. Bunun özür dilerim. Özür dilerim e, Fatma Hocam. Canlı yayında olduğumuzu bilmeyenler arıyor.
Sessiz alırsanız hocam belki daha rahat edersiniz.
Ee, şimdi bir de tabii mesela Enver Hoca gibi Arnavutluk'ta e, dini tamamen yasaklayıp hatta dini vecibeleri yasaklayıp ateist bir devlet kuran, hatta e, bin dokuz yüz altmış yedide e, Enver Hoca tarihin ilk ateist devletini kurmakla övünmüştü. Yani namazı yasaklamıştı, orucu, mesela namaz kılmanın cezası yedi yıl hapisti yani Arnavutluk'ta. Ee, ve şeydir, e, bir de tabii Türkiye modeli var. Şimdi e, dinin tamamen kontrolsüz bir şekilde serbest bırakılması, e, Ne tür cemaatlerin, ne tür fraksiyonların doğacağını kimse kestiremez. Yani Türkiye gibi dinin devletin kontrolünde olduğu ülkelerde bile e, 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 gördüğümüz yani e, gördüğümüz türde akımlar, e, şeyler çıkıyor.
Evet.
Bir de olmadığını düşün.
Evet, buna rağmen e, durum bu yani.
Olmadığını düşün.